Efendim? Nereye? Çekiyorlar, röportaj yapıyorlar.
Evet, çok şiddetliydi, çok korktuk.
He, dışarı.
Ya ne yapacağız? Mecbur gireceğiz.
Ben de balkonda tam namaza durdum. Tam oturdum, birden salladı.
Korktunuz.
Tabii korktum. Hemen içeri girdim. Beyim de duymuş zaten. Hani ben mi duydum bu saate dedim. Çoluğu çocuğu aradım hemen. Onlar da duymuş da. Onlara biz dedim çıkıyoruz dışarı dedim. Bunlara çıkıyor musunuz dedim. Çıkmıyoruz dediler. Bakalım evde oturuyorlar. Allah büyüğünü yaşatmasın.
Vallahi ben e, televizyon seyrediyordum. Birden e, sallanmaya başladı. Ben zaten son kattayım. Yani birden afarladım, giyindim ve elbiselerimi aldım, çıktım. Tekrar girmeyi bilmiyorum, düşünmüyorum şu an. E, Zaten soğuk iklim elbisemi de yanıma aldım, düşünmüyorum yani. Ben hiç e, deprem hissetmedim. doksan dokuzda askerdim. Yani çok acayip bir duygu yani. Hiç yaşamadıydım, yaşadım yani.
Evde otururken, televizyon izlerken böyle bir olayla yaşadık. Eski günleri anladık, hatırladık. Rabbim bir daha bu ülkeye, bir daha bu vatandaşlara bu durumu yaşatmasın inşallah. Her an bunun bilinciyle yaşamalıyız. Bir daha bunu hatırlamış olduk.
Evde oturuyorduk. Akşam saatleriydi. Tam böyle e, televizyonu izlerken bir sallantı oldu. Biz de bu sallantıyla hemen kendimizi dışarıya attık. Baktık herkes zaten Düzce'de dışarıya çıkmış. Biz de onlarla birlikte şu anda tedirgin halde bekliyoruz. Bir artçı olacak mı diye şu an tedirginiz. Bekliyoruz.
Neler hissedebiliriz? Bu kaçıncı oldu ya? Korkuyoruz artık. İndik sokaklara işte yine bekliyoruz artık neyi bekliyorsak.
Evde, evde siz evdeydiniz herhalde.
Evde evdeydim, televizyon seyrediyordum. O bende bir tane muhabbet kuşu var. O çok kötü çırpındı. Çok kafeste çok korktu. Biz anladık zaten. Şimdi de indik aşağıya işte.
Ee, burada bekleyeceksiniz herhalde.
Biraz bekleriz de ne yapalım, çıkacağız. Biraz burada, biraz içeride, biraz dışarıda çıkacağız yani.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Fazilet! Fazilet!